Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Kral makarayla yepyeni bir gün hoş geldiniz. Çiçekten hamlanır. Zor zamanlar geçirirsiniz. Sakatlık olur. Lif yırtılmaları olur. Bunlar olur gerçekten. Bunlar olmaması için az gerekli bilgilerdi. Bu bilgileri e, izlediler, dinlediler. Çok güzel yorumlar aldım. 10 gün sonra da askere gideceksiniz. Bir hafta askerde fiziksel eğitim yaparsanız vücudunuz gerçekten hamlanır. E, zor zamanlar geçirirsiniz. Sakatlık olur lif yırtılmaları olur. Bunlar olur gerçekten. Bunlar olmaması için askere gitmeden 10 gün önce ve bir hafta önce fiziksel hazırlık yapmamız gerekiyor. Vücudumuzu esnek bir hale getirmek için bugün sizlere antrenman yaptır yaptıracağım. Bakalım ne süreçler yaşayacağız bunu hep birlikte göreceğiz. Ayrılmayın. hamlemiz ilk yapacağımız şey arkadaşlar tempolu koşu. E, depar atarsak koşu yaparsak gerçekten bacağımız esnek hale gelmediği için lif yırtılması meydana gelir. Bu koşullarda dikkat edin arkadaşlar. İki ay boyunca garantinede kaldınız diyelim ki koşu yapacaksınız. Bir anda depar atarsanız bacağınız hamlanır ve gerçekten zarar görür. Hafif tempo adımlarla koşu yaparsanız sizin için daha yorulursunuz marketlerinde. Devam ediyoruz. anki yapacağımız hareket şınav hareketidir. Şınav çekmek gerçekten insan vücudunda en faydalı olacak bir spor temelidir. Kolları geliştirir ve omuzları geliştirir. Bu sayede daha iyi etkilek hale gelir vücut. Bunun için ilk seferde 20 tane çekmeyin, ilk seferde 5 tane çekin. Hiç çekemiyorsanız 3 tane de çekin. Yani sonra bir gün 3, yarın 5, ertesi gün 10, ertesi gün 15, ertesi gün 20 halinde çekin ki vücudunuz esnek olduğu için kollar da esnemiş hale gelir ve alışır arkadaşlar. Bu şekilde kollarınızı daraltıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. <laughs> bu şekilde omuzlar olduğu zaman e, sizin için daha iyi olur. Daha iyi gelişim sağlarsınız. Kaslarınız daha iyi gelişir. Bir sonraki videoya geçiyorum. Bu <laughs> hareketle bacaklarımızı estek hale getirmek bu bizim için çok önemli. Çünkü koşudan sonra veya koşudan önce bacak esteme hareketlerini yapmak bizim için koşu öncesi ve koşu sonrası çok gerekli olan bir spor dalıdır. Yapacağımız hareket arkadaşlar şu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Şu şekilde. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 Bu hareket bacak etme hareketidir arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Devam. Evet dostlarım şu anki yapacağım hareket e, askeriye de olmazsa olmaz her sabah itmandan önce ısınma hareketleridir. Bunu öğrenmeye bakın çünkü öğrenmezseniz gerçekten komutanlar size dalga geçer. Çok basit görünüyor ama çok da basit değil aslında. Size öyle görünüyor ama yapılması gerçekten zor. şekilde arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi sistem basit. Şu temel bu şekilde. Açıp kapat. Bu şekilde. 1-2-3 Böyle arkadaşlar. Bunu öğrenmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir hareket. Her sabah ısınmaz önce yapıyorsunuz. Vücudunuz esnek hale geliyor. Böyle. Şarjım <laughs> bitti. Allah Arkadaşlar şu anki yapacağımız hareket e, Arka kolları geliştirmek için Yapacağımız temel hareketler e, Basit görülebilir ama zor Yani şu hareketleri yapmak Çünkü arka kol çalışmak çok zor Yapacağımız hareket yaparsak arka kolları geliştiririz arkadaşlar. Daha iyi gelişim sağlarız. Ayrılmayın. Arkadaşlar şu anki yapacağımız hareket göğüs hareketidir. Bunun iki farklı turu vardır. Bu şekil yapmak bu şekil yaptığınız zaman turu geliştirirsiniz. Yani bunu herkes bilmez şekilde yaparsanız kol gelişir arkadaşlar. Ön kol gelişir. Bunun bir de arka kukur taktiği var. Bu taktiği yaparsanız göğüs hareketleriniz gelişir ve daha iyi hacim kazanırsınız. Bu şekilde Bu şekilde yaptığımız zaman hem kol gelişir hem göğüs gelişir arkadaşlar. Market tekrarlayın göbeğiniz varsa mesela askerde zorluk çekersiniz. Yani bunu herkes biliyor. Zayıf bir insan atik olur, şişman bir insan yavaş olur. Bunu söylememe gerek yok. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Diyelim ki durumunuz yok, iyi bir spor salonuna gitmeye durumunuz yoktur. Belediyenin yapmış olduğu aletler var, şu anki gösterdiğim aletler. Durum olmayan kardeşlerim için en güzel dezavantajdır. Şu şekilde yaparsanız sizin için gerçekten faydası olur. Şöyle bir, iki, 5, 6, 7, 8, 9, Bu şekilde günde 50 tane çekseniz gerçekten faydası olur bizim için. Böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu anki yapacağımız hareket Bacak germe hareketidir. Bacakları seve haline getirmek en güzel avantajımızdır. Bizim Adlinin de bacakları çok güzel olduğu için. 2, 2, 1 2 2 bana mı yazdın sen? 1 2 1 2 1 2 1 1 1 Bu şekilde bacak gerir. Gerirseniz daha iyi olur sizin için. Faydalıdır. <gülüyor> <gülüyor> Faydalı. <gülüyor> bir, iki, üç, dört. Bir, iki, sıkıldı. Arkadaşlar bu hareket e, belimizi esnetir hale getirir. Gerçekten çok güzel faydası var. Şu tarafları çalıştırır. Daha iyi bir hacme getirir. Bu şekilde yavaş halinde Bir, 2, bir. Hareketin adı nedir hocam? E, hareketin adı kıvırma. Belleri çalıştırma. Yanları çalıştırma. Yalan söylüyor. İnanma. 1, 2, Kaç tekrar? belimizi geliştiririz. 3x10 şeklinde yaparsak faydalı olur yani. Evet. Devam ediyoruz. Başladın mı? Başladım. Bu hareket de en güzelidir. Bacak kaslarını çalıştırmak. Ön kas, arka kas bacakların gelişmesini sağlar 1 1 üç, dört, beş. Bir. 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 Al, bu hareketi yapmak gerçekten bacağın ön ve arka kaslarını çalıştırıyor yani arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu hareketler bacak çalıştırma hareketleridir. 2-3 pozisyon gösterdim sizlere. Yani bir insanın ilk önce vücudu geliştirmeden önce bacaklarını geliştirmesi gerekiyor. Bacak geliştiği zaman yani çok iyi olur, koşabilir, daha iyi hareket eder. Bazı insanlar var vücudu geliştirmez, pardon vücudu geliştirir, bacağı geliştirmez. Bunlar için zor olur gerçekten. Dayanamazlar pek fazla. şekilde 15 dakika bisiklet sürmek çok faydalı olur. Size de tavsiye ederim tabii. 1 2 1 2 bir, iki, bir, iki, 1 iki, bir, iki, 1 2 1 2 1 2 1 2 bir, iki, bir, iki, bir, Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, anlattıklarım askere gidecek arkadaşlar için 10 gün önceden yapılması gereken fiziksel hareketlerdi. Bunları yaparsanız sizler için gerçekten faydalı olur. Esteme hareketleri, germe hareketleri, gerçekten kollarınız daha hacim olur. Bacak kaslarınız gelişir, yan bellerinizin yanı gelişir. Şu hareketleri yaptığınız zaman gerçekten fit olursunuz. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.